Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli yay burçları, yay etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapacağız. Bir haftalık vadelere bakacağız. Ee, tabii ki yaylar diyoruz ama çevrenizde bir yay vardır. E, aklınızdaki kişiler yay burcudur, yay etkilidir. Onlar için de kapsayıcı bir açılım olmasına niyet edelim. Hemen şöyle başlayalım. Ee, birazcık rahatsızım, sürçülisan edersek şimdiden affınıza sığınıyorum. Ee, Valla bu aralar e, herkes çok hasta oluyor. Sizler de lütfen e, dikkat edin diyelim. Şöyle başlayalım. Sevgili yaylar, bakalım nasıl etkiler göreceğiz? Birlikte incelemiş olalım. Şimdi aslında burada baktığımızda hep söylüyorum, beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun diyorum. Ama sevgili yaylarda şöyle bir durum var. Pek çoğunuzda aslında zaten şifa etkisini bulacaksınız. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Burada bariz bir ikizler kova terazi etkisi görüyorum. Yani aslında bu çevrenizdeki insanlar, diyalogda olduğunuz insanlar, yorumu etkileyecek insanlar olabilir. Fakat aynı zamanda bu iki kartın etkisi tabii ki profesyonel şekilde de baktığımızda yakın geleceğe dair hani belirsizliklerin biteceğini, belirsizlik, sessizlik, dengesizlik, bu tarz muğlakta kalan alanların aydınlanacak olduğunu bizlerin gözleri önüne sermekte. Ben burada baktığımızda sevgili yay burçları için aslında şunun altını çizmek istiyorum. Yakın gelecekte hayatınızla ilgili e, emek verip alamadığınız insanlar olur, durumlar olur, sessizlikte, belirsizlikte ilerleyen insanlar olur, durumlar olur. E, Hiç fark etmez. Bir şekilde tıkalı kalan bu alanlarla ilgili bir açılma veya tıkalı kalan bu enerji alanları ile ilgili olarak e, artık bundan sonrası için sanki sizlerin refah enerjileri, kurtuluş enerjileri, iyi enerjilere geçiş tarzı bir döngüye doğru ilerlediğinizi görüyorum. O yüzden bundan sonrası için birazdan net tarihler de paylaşacağım. Kısa bir sürenin ardından artık hayatınızda hiçbir belirsizlik kalmayacak. Karanlık olan alanlar, belirsizlik diyelim içeren alanlar fazlasıyla aydınlanacak. Ve aslında burada çok önemli bir mesajdan bahsedeceğim. Bu aralar belki bunu hayatınızın genelinde çok fazla yaşamadınız, görmediniz ama insanların çok fazla sizlere faydası olacak. Yani hani bu, bunu ne anlamda söylüyorsun diye soranlara şöyle söyleyeyim. İnsanlar bir şekilde artık sizin hayatınıza katkı sağlayacak. Ve kimilerinizin iş, kimilerinizin aşk, kimilerinizin para, Farklı farklı konularında artık arabulucu kişiler veya sizin önünüzü açan kişilere tanıklık edeceksiniz. Tabii ki hani kolektif bir açılım, hep söylüyorum. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığımızda ben şundan bahsetmek istiyorum. Ne olursa olsun bu belirsizlikleri aydınlatacak kişileri kendinize çekmeye başlayacaksınız. Ki söylüyorum zaten buna çok alışkın da olmayabilirsiniz. Yani mesela partnerimden ayrıldım ama bizim aramızı kimse yapmıyor. Ya da mesela aklımdaki kişiyle öyle. Veya mesela bir işe gireceğim, kimse gel bir elinden tutayım demiyor. Bunlar tabii ki bir örnek ama genel anlamda hayatınızın problemli alanlarında ki ben özellikler de vereceğim. Mesela burada ikizler kova terazi etkisini baz alabilirsiniz ki özellikle adında ya da soyadında bana kalırsa K harfi ve L harfi olabilecek bir kişi sizin hayatınıza büyük oranda dokunacak. Mesela aklınızdaki kişinin çevresinden biridir. Ortak tanıdığınız bir insandır ya da bunun haricinde çok güzel hani network sahibi bir insandır. Yani farklı kapıları aslında sizlere açacak bu tarz birini görüyorum. Ki bu nasıl bir insan derseniz mesela özellik olarak da dışarıya negatif yansıtan, içinde çok pozitif olan yine böyle bir avantajdan da bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda hoş sohbet, iyi niyetli ve hayatınıza maddi manevi bir şeyler katabilme ihtimali olan merhametli, iyi niyetli diyebilecek olduğumuz bir profil olduğunun altını çizmek istiyorum. Yani aslında biraz daha bundan sonrası için yayların önü açılıyor. Yayların önlerinde hiçbir engel belki de kalmıyor. Ve hani bu anlamda bakarsak ya da bu anlamda değerlendirirsek bundan sonrası için rahatlamalar, arınmalar inşallah birileri sayesinde kapınıza gelecek. Şimdi sevgili yaylar, bu aralar aslında sizlere yaylar genelde işte sofistike düşünürler, daha böyle entelektüel bakarlar. Ama genel anlamda bu aralar hayatla ilgili yapmanız gereken şey e, su akar yolunu bulur diyerek mümkün mertebe eğlenmek. Yani hayatınızla ilgili keyif alın, e, eğlenin, gülün, sohbetler edin, yemekler yiyin. E, hayatın tadını size ne veriyorsa, kimler veriyorsa onlarla vakit geçirin. Çünkü içerisinde bulunduğunuz dönem açık konuşmak gerekirse negatifliğe çekilebilecek bir dönem. Ama hani bunu atlattığınız bir senaryoyu düşünürsek bundan sonrasında e, birazdan vereceğim net tarihlerle çok çok rahatlamış, arınmış ve daha mutlu bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Şimdi yukarıdaki insandan bahsettik ama bu aralar sevgili yaylarda genel olarak da bir karşılıklı konuşma, karşılıklı işte buluşmalar vesaire vesaire bu tarz etkiler çok baskın şekilde olacak diye düşünüyorum. Özellikle yayların, e, bu aralar mesela uzun süredir görmediği insanlarla karşılaşmaları, buluşmaları, e, hayatlarına çok şey katacak, anlam katacak, yukarıdaki kişi de dahil görüşmeleri, bu tarz temalarınız, e, çok fazla olabilir. E, bir de ufak bir kesim için tabii ki hani bunu da profesyonel bakarken söyleyelim. Mülakat, bir kurulun karşısına çıkma, mahkeme tarzı, e, böyle bir, e, k-, karşıda işte iki üç kişiyi düşünün, sizler onların karşısındasınız gibi aksiyonlarda düşünebilirsiniz diyelim. E, tabii ki iş hayatı ile ilgili özellikle şunu söyleyeyim. Çok önemli toplantılarınız, e, çok önemli diyaloglarınız karşılıklı şekilde söz konusu olabilir. E, hemen şöyle devam edelim. Bakalım daha farklı sevgili yaylar veya yetkililer neler yaşayacaksınız? E, denge kartı, değnek ası kartı, değnek sekizlisi ve joker kartı. Şimdi yayların aslında bu süreçte en çok ihtiyacı olacak şey yenilik. Yani eskilerin bile yenilenmesine ihtiyacınız var. Yani mesela bakış açısı, işte dolabınızdaki bir kıyafet, hani örnekler vererek de gidelim. Ee, çevrenizdeki insanlar, işinizde, e, bakış açınız, her alanda aslında bir yenilenmeye ihtiyacınız var. Ve bu aralar aslında şunu söyleyelim. Çok yoğun bir iletişim trafiği sizi bekliyor. Hatta kimi yaylar, e, şunu söyleyebilirsiniz. Ya, e, benim hayatım artık düzene girsin, ben çok yoruldum. Çok sürekli konuşuyorum, başım ağrıdı. Bu tarz durumlara karşı, yani bir kafa, beyin yorgunluğuna karşı ki yaylar alışkındır. Dediğim gibi yukarıda çok entelektüel kapasiteye sahip, sofistike, e, bir burç grubudur. E, ama baktığımızda çok iletişiminiz olacak, çok iletişim trafiği olacak. Bunun altını çizmek istiyorum. E, bu aralar şuna dikkat edelim. Çok böyle, e, riskli iletişimlerde bulunmayalım. Bir ortamda dedikodu varsa oradan kaçalım. Veya bir insanın bir şeyi birine söyleyeceğini düşünüyorsanız o riski almayın. Genel itibariyle, e, risksiz, size fayda sağlayacak diyalogları kuralım. Zaten sizin hayatınız biraz daha böyle değnek asıyla peyderpey yavaş yavaş, e, yoluna girecek diyelim. Şimdi burada aslında kaynaklarla ilgili bir sıkıntı yaşanabilir. Sular kesilebilir, elektrikler gidebilir, elektrik, su, ateş, e, bu tarz, e, kaynaklarla alakalı problematik enerjileriniz bu aralar olabilir. E, dikkat edelim. Mesela tabii ki Allah herkesi korusun ama, e, bir yay etkili arkadaş değildi o zannediyorum. Bir arkadaş da buna benzer bir açılım yaptığımızda ben her zaman özelde de burada da örneklerle gitmekten yanayım. E, ocakta yemek yaparken elini yakmıştı. Yani bu tarz ufak şeylere karşı da tedbirli olalım diyelim. Şöyle devam edelim. Artık birazcık daha tarihlerde paylaşmak istiyorum.
Ee, Kılıç altılısı, para kralı kartı, değnek dokuzlusu ve kader çarkı kartı şeklinde bir kart alıyoruz. Şimdi burada baktığımızda e, hayatınızdan fayda sağlamayan insanları da atacaksınız. Şimdi bu fayda sağlamayan insanlarla ilgili şunu söyleyeyim. Geçmişte size hak ettiğinizi ya da beklentilerinizi veremeyen insanlar. E, bunlar ailenizden bile olabilir ama burada bir boğa, oğlak, başak etkisi var ya da böyle bir yobaz, sabit fikirli, e, değişime kapalı bu tarz insanları da bu dönemde çıkarmalısınız. E, şöyle söyleyeyim, mesela e, atıyorum, tabii ki örnek verelim. E, babanızdan, ailenizden yeterli desteği görmediniz ama bu aralar kendiniz bir şeyleri inşa edeceksiniz. İlişkide partnerinizden yeterli desteği görmediniz. Ben kendime öyle bir aşk hayatı inşa edeceğim ki e, görenlerin gözü kalacak tarzı düşünebilirsiniz. E, bu anlamda baktığımızda sevgili yaylar için yakın gelecek enerjilerinde aslında destek almadan başarı. Yani tabii ki yukarıda vesileler görüyoruz ama size destek olmayan insanlara başarınızı gösterme şansı, imkanı da olacak. Ee, bunun haricinde bu aralar çok kadersel seyahatleriniz olabilir ee, ya da misafirleriniz gelebilir. Ee, uzak diyarlar, yakın lokasyonlar hiç fark etmez. Çok güzel dönüşler alabilirsiniz. Ee, ve baktığımızda ister istemez hani o çıkmazlardan çıktıkça da dediğim gibi böyle seyahatler, yolculuklar, çünkü burada bir seyahat, yolculuk var ama mesela konfor alanından çıkmak da bir yolculuktur. Ee, bu tarz temalarınız olabilir. Kimilerinizde de ufak bir kesimde ev, e, lokasyon değişikliği, farklı bir yerde kalma, yatılı kalma, bu tarz temalarda olabilir. Ee, Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada, e, çok uzak bir tarihte değil, e, bir Şubat tarihine kadar tüm bu süreci tecrübe etme, hatta daha öncesinde yaşama ihtimaliniz çok çok yüksek, e, diyebiliriz. Bunun da tabii ki altını çizelim. E, şöyle sevgili yaylar, tabii ki farklı bir desteden de destek almak istiyorum. Bakalım bu kartlar ne diyecek? Çok güzel. Bakın paralellik, enerjinize sağlık. Dönüşüm kartı olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Yeni başlangıçlar, yeni dönemler, yeniye geçiş, bu tarz etkiler çok çok yakınlarda kapınızı çalacak. Çok güzel. Bakın tam da aslında vallahi enerjinize sağlık. Hani gözlerinizin önünde alıyorum. Havadis kartı, irtibat kurma ve iletişim, haber, bekle, beklenen bir haber, havadis, haberleşme e, şeklinde, çok pardon. E, şimdi şöyle, Çok güzel iletişimleriniz var. Yani bunları çok iyi bir şekilde değerlendirirseniz bu kontaklar, kurduğunuz bu enerjiler, e, sizleri zirveye taşıyacaktır. Bunu da altını çizelim. E, merak kartı bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek, anlamak için çabalamak. E, aslında şöyle, yakın gelecek enerjilerinde merak ettiğiniz pek çok sorunun, e, cevabını alabilirsiniz. Pek çok soruyla ilgili, e, karşılık bulabilirsiniz. Yani artık belirsizlikler, o muğlak alan kapanıyor. Daha mutlu bir alana geçiş yapacaksınız. E, hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar ve bu kartların enerjisi neler söyleyecek. Ee, Bunlar konuşma kartlarıdır. Aklınızdaki kişilerden, evrenden sizlere mesajlar taşır. E, tabii ki sizden dış dünya ya da aklınızdaki kişilere karşı da mesajlar taşıma fonksiyonları vardır. E, ben şöyle üç tane alacağım. Şu ikinci kart. E, şu da üçüncü kart. E, bu arada üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda yazalım. Biri seçtim, iki ile üç seçtim, hepsini seçiyorum. E, bu totem enerjisini çalıştırır. Tabii ki ekstra mühür, totem çalıştırmak isteyenler beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basabilirsiniz. E, soranlar oluyor. O da frekansları yükseltecektir. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Birazdan görüşmek üzere. En güzel enerjilerle odaklandıysak birinci kart, içimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyorum. Ee, biraz sizleri diken üstünde görüyorum. Yani ya da karşı tarafları bir şüpheli alanda var. Ee, bunu da açıklayalım. İkinci kart, benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Yanlış insanlar, yanlış durumlara, yanlış beklentiler atfetmiş olabilirsiniz. Tabii ki bunu da altını çizelim. E, hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak. Tam da yukarıda söylediğimize uygun bir mesaj. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, çok öpüyorum.